Sunum videosu üçe hepiniz hoş geldiniz. Ve şu yeni attığım videoda demiştim. Her video en fazla beş like gelsin istemiştim. Ve sizinle beraber teker teker bakıyoruz. iki like. Tabi arkadaşlar ben daha like atıyorum ki arkadaşlar. <laughs> Daha fazla, daha hızlı videolar gelsin istiyorum. Bekleyemiyorum arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. üç like. Tamam. iki like. üç like. Hadi ben de buradan bir atayım. dört atsın. Bu da dört like. Bak bunlar bir kez daha like gelirse arkadaşlar bir ilerlemeniz olacak. Bir ilerlememiz olacak. Heh, bak. Şimdi arkadaşlar söylüyorum. Bu arada arkadaşlar e, ismi söylemeyeceğim. Yani bütün videolara beş like üstü gelirse. Hmm, şimdilik ayarlayalım. Bu tamam. Hayır. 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 Tabi hepsi hayır ama sadece arkadaşlar. Sadece arkadaşlar bu beş like üstü vermiş. Çünkü ilk videom olduğu için arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bütün videoları beş like atmaya arkadaşlar cesaret şey beş like atmaya arkadaşlar gayret edin. Bu arada arkadaşlar şunu da şu açıklamasını söyleyeyim arkadaşlar. Dün attığım videonun ee, açıklamasını yazmamışım ama arkadaşlar ben söyleyeyim şimdi açıklamasını. Arkadaşlar eğer bunu arkadaşlar on görüntülenme almış ya. Abi en azından buna da beş like atın yani. on görüntülenme aldıysanız yani bayağı da bir e, like atın yani. Neyse arkadaşlar bunu da arkadaşlar aynı dediğim gibi. Bunu da eğer beş like üstü gelirse Among Us part, part ikiye atacağım. Bunun devamı var. Ee, kız arkadaşlar yani her şey şu an arkadaşlar size bağlı. Herkes her şey like'a bağlı. İzlenmeye değil arkadaşlar. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Beni arkadaşlar e, on aboneydim galiba sanırsam. Arkadaşlar on aboneden beni arkadaşlar e, bir bakalım arkadaşlar kanalımıza. Evet arkadaşlar on iki aboneye kadar çıkartmışsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar e, nerede o?
Arkadaşlar bu kanalda arkadaşlar abone olmanızı arkadaşlar çok istiyorum. Kendisi arkadaşlar benim kuzenim olur. Yani arkadaşlar eğer bunu arkadaşlar abone olsanız yani e, çok sevinirim. E, yani arkadaşlar o da o benim yükselmemi istiyor arkadaşlar. Ben de onun, ben de onun yükselmesini istiyorum arkadaşlar. yüz doksan dört abone olmuş. Sait şimdiden söyleyeyim, hayırlı olsun. iki yüz abonelerde inşallah seni görürüm diyorum. İnşallah arkadaşlar biz de yüz abone falan çıkarız diyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu kanala abone olun. Bildirimleri açayım, açmamışım. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.